Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Egg Wars oynayacağız. Yanımda Furkan var. Onun da kanalına gidebilirsiniz. Adı Ghost King.
Furkan Koşar ama e, profil resmim G.
Ghost King. Evet. Ghost King ama kanalının adı. Ee, onun videoları da çok güzel. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ben şimdi gireceğim. Buraları keseceğim çünkü bayağı uzun buralar. Evet arkadaşlar, başladık. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi başladık. Evet arkadaşlar, geçen bölümde anlattığım gibi burada altınlar falan var. Burada demirler var. Böyle toplayıp eşyalar alabiliyorsunuz. Biz şu an sarı takımız arkadaşlar. Ve bizim sarı yumurtamız var. Onu korumaya çalışıyoruz. Burada da bir ejderha var. Burada altın topluyoruz arkadaşlar. Şu an demir. Burada da e, bir şeyler satın alabiliyoruz bununla. Mesela ben arkadaşlar şuradaki bloğu alacağım. Korumak için yumurtamı. Allah ya. Bizim yumurtamız nerede onu bulamadım ya.
Kız dünden beri yapalım bekliyor. Krem şanti çatladı neredeyse.
Anne. Evet arkadaşlar, yumurtamızı bulamadım.
Ha sen yapıyordun kız onu eskiden. <laughs> Çok şimdi bak hele eskiden yapıyordun ya böyle. Şeyde çocukken alıyordun onu. Bakkala gidip yazdırıyordun.
Mesela
Babam da sinirleniyordu.
burada mesela ejderhanın ayakları falan var.
beş yüz milyon borç. Koca bir paket taşıyamıyorum diyor sen diye. Koronada korona kavgası çıkmışlar bana Hollywood'da. Buraya gibi yapıyor ona
Arkadaşlar artık ben kılıç alacağım. Bulamadım yumurtayı.
O da çok kazandım.
Artık bir şeyler alalım. Kılıç veya zırh alalım.
Ya değişmeyecek. Evet ya değişecek, nasıl değişecek? Yani eski zamanlarda
Aa, buldum. Yumurta gözümün önündeymiş arkadaşlar.
ya benim çocukluğumda da farklıydı.
Şimdi kapatacağım onu.
Şimdi hayatta da farklı, bundan sonra yine farklı olacak. Yani onu demek istiyorum. Dünya düzeni bu. Ya işin tam başında biraz daha yok ama destek sahibi olmayan ki bakımdan.
Arkadaşlar biri bizi çağırdı. Ona dedik işte. Gelemeyiz falan işte dedik. Video devam ettim. Şöyle koruyalım. Oha. Adamlar merdiven yapmış arkadaşlar buraya. Hı. Elmaslar da var arkadaşlar. Ama bizde elmas açık değil şu an. Buradan seviye atlattırabiliyorsunuz. Mesela iki seviye yapabiliyorum bunu. Ama ben yapmayacağım. Başkaları yapsın. Bu oyun online arkadaşlar. Evet, internetli. Hı. Ben şuradan bir taş kılıç alacağım. Bir tane. Ekipmanlardan da şöyle zırh alacağım. Bu arada e, demir falan elmas da var. Bir de şey de var. Zincir. Zırh. Bir de şey var ama benim param şeye yettiği için deriye, o yüzden ben de deri alıyorum. Şu anlık bana göğüslük yetti. Yanlışlıkla iki tane kılıç almışım galiba. Yok, iki tane kılıç almamışım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buradan çıkacağım şimdi. Düşmem inşallah. Hah. Karşıda da kırmızı takım var arkadaşlar. O ejderhanın ağzına ev yapmışlar.
Humus yapıyorum, bilmem ne yapıyorum. O dinozor sürünüyor. Mesela tek bilemedim çeşit yapıyorum.
Dedim ki ben çok hani güzel dostum diyor. Bir böyle bir şey var diyor. Arayan
Evet arkadaşlar, içinde bir adam gördüm şu an.
yok demedi.
Koşuyor orada. Kim olduğunu bilmiyorum. Ha, sarı takımlanmış.
Ben de
Bizim takım güzel. Bak, kristal toplamış. Ejderhanın ağzından arkadaşlar kristal almış. Ejderhanın ağzı da böyle oldu. İçinde lav var.
ben şey diyeceğim ya.
Oha, güzelmiş ha.
Soracağım.
Arkadaşlar çok güzel.
Tam sohbetine böyle
Alevli. Bu dişi. Arkadaşlar ejderhanın ağzında lav var.
Ayşe dedim diyorum ki ya dedim ki ben seni bir hafta önce soracağım. Bana ben bir sana soracağım ama bilmiyorum. Galiba ben diyeceğim. Çok dedim
Arkadaşlar e, düşersem öleceğim. O yüzden inmem lazım. Düştüm arkadaşlar. Gitti her şey. Ama yeniden doğabiliriz. Yumurtamız var. Evet arkadaşlar. Tekrar doğduk ama her şeyimiz gitti. O yüzden tekrar e, toplamam lazım. Mesela bu adam elmas zırh almış, bir de elmas kılıç.
Bana denk gelirse
Mesela ben buradan zırh alacağım.
buraları bir bırak.
Alamıyor mu?
Yani sosyal falan
Evet arkadaşlar.
bilmiyorum. Kendim de bilmiyorum.
Aldım.
Allah korusun.
Elmas kılıcı var mesela bu adamın.
Geçmiş olurken
Mesela ben buradan kılıç, güçlü bir şey almak istiyorum. Bakalım ne alsam. Pardon, silah. Ben buradan arkadaşlar taş kılıç değil, demir kılıç almak istiyorum. Ee, ilerleyen zamanlarda elmas kılıç da alacağım. Şu anlık demir kılıca param yetiyor. O yüzden demir kılıç alacağım.
Bir de ceket giyiyor. Ay ben dedim alışkın değilim ben böyle şeylere vallahi. Ceketi de çıktı. Aa, ne diyorsun böyle? Bana masaya diyor. Ay dedim babadan uçak diyor. Şey diyor, olsun diyor, bu bizim görevimiz falan diyor. Elemanlar diyor bana. Ay yok dedim ya ben alışkın değilim.
Bir tane şey vardı. Volkan vardı. Bir tanesi mavi gözlüydü. Babası e, onun genlerini genlerini mi? Bazen güzel saçlı diyor, o saçını boyuyor. Babam ben. Bak saçı güzel diyor. Gitti ya, hepsi tuttu diyor. Anam abla ya. Diyor. Adam yerine koymadı. Koymuyor şimdi diyor.
Arkadaşlar burası da galiba kimin ülkesi?
Adam yerine koymuyor.
Kırmızıların ülkesi arkadaşlar. Yani bizi öldürebilirler.
Öyle olur değil mi? Kadın evde boyamış.
Arkadaşlar öldük. Ben niye elmas kılıçla daldım ki ya?
Ben de öyle ha, boyamak istersen saçını mahvedersin. Rengini, rengini de bozarsın öyle yani. Çünkü karamel gibi ya saçının rengi. Çok güzel. Bir de onu fıstırmak çok zor. Bak siyah olsa fıstırırsın siyah. Kahverengi olsa fıstırırsın. Bak kadın evde boyamış, hiç boyamamış bile. Resmen acısı tuttu. Ortaları bembeyaz. Güya diyor boyamışım saçlarımı. Bir tane şey aldım diyor.
Ben yine arkadaşlar aynı zırhları alacağım.
Aha. Saçı yani çok acil durumlarda boyuyorsun.
Deri zırh.
yirmi dört saat. yirmi dört saat sana idare ediyor.
Şuradan da arkadaşlar şey alacağım.
Saçta bozuyor ya. Böyle durumlarda kullanıyorum ben. Çok az var.
Demir kılıcı.
Kimyasal yapılardan hiç yapmam
Burada da arkadaşlar e, tahta kazma falan var işte. Tahta balta.
Hiç uzatmadık ya.
Burada yemek var. T N T var. Kutu falan var. Korumak için T N T güzel bence. T N T fırlatabiliyorsunuz.
Aralarında. Yine evde kalmak falan iyi değil miydi?
Yine öldüğüm yere tekrar geçeceğim arkadaşlar. Onlarla yine kapışacağım ama büyük ihtimalle öleceğim. Adamlar bir sürü seti falan var. Arkadaşlar yumurtası elmas buldum.
Yani dünyada ettiğin zaman aklıma geldi.
Aldım arkadaşlar elmaslar. Şimdi bundan elmas kılıç alacağım. Kendime elmas set alacağım. Aa, aa, karşımda bir adam var. Demir kılıcı var. Yok taş kılıcı mı ne var? Onu öldüreceğim.
Çok korkulur sanki.
Ruhu da arkadaşlar adamın. Adamı güzel kestim. Adamın da demir kılıcı varmış. Ben kestim. İki tane demir kılıcı var oldu. Bir de tahta setim oldu arkadaşlar. Bir sürü ama öldük. Adam full elmas set ve full elmas kılıç ama içinden de diamondlar düştü arkadaşlar. Ha? Diamond gitti. O zaman biz gelişemeyeceğiz. Zor gelişeceğiz.
Devamlı dua edeceğim.
Diamond gittiği için zor gelişeceğiz arkadaşlar.
Bana böyle falan sürekli şey.
Arkadaşlar bu video bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Videonun devamını gelmesi istiyorsanız, istiyorsanız yorumlara yazın. Görüşürüz. Bay bay.